Peygamberler, lüks içinde yaşayan halktan kopuk kimseler değil, toplumun içinde yer alan, çalışarak geçinen örnek insanlardı. Onlar, zanaatkarlık yaparak hem rızıklarını kazandılar hem de ümmetlerine iş ahlakını öğrettiler. Bugün birçok insan çalışmadan refah içinde yaşamak isterken, peygamberler çalışmayı ve üretmeyi ibadet kabul etmişlerdi. İlk insan ve ilk peygamber olan Hz. Adem, dünyaya gönderildiğinde geçimini sağlamak için çiftçilik yaptı. Toprak işleyerek ve ekin ekerek insanlara üretimin önemini öğretti. Ayrıca kendi kıyafetlerini dokuyarak tekstil zanaatının temelini attı. Tufandan kurtuluş için büyük bir gemi inşa eden Hz. Nuh, marangozlukta ustalaşmıştı. Gemisini yaparken ağaç işçiliği, mühendislik ve el emeğinin önemini gösterdi. Onun bu çabası, çalışmanın ve üretmenin peygamberlik yolunda dahi ne kadar değerli olduğunu gözler önüne serdi. Hz. İbrahim, oğlu Hz. İsmail ile birlikte Kabe'yi inşa etti. İnşaat ve taş işçiliğinde maharet kazanan bu peygamber, sağlam bir yapı kurarak insanlara mimarinin kutsallığını gösterdi. Bugün bile Kabe, onun elleriyle inşa ettiği bir şaheser olarak varlığını sürdürüyor. Hz. Davut demiri işleyerek kılıç, zırh ve çeşitli aletler yaptı. Ona verilen bu ilim sayesinde savaş sanatı gelişti ve demircilik bir meslek olarak önem kazandı. Çalışkanlığı ve üretkenliği ümmetine en büyük miraslarından biri oldu. Demir işleme sanatı Hz. Davud'un döneminde o kadar ilerledi ki, insanlar savunma ve günlük yaşamda metalin gücünü keşfettiler. Hz. İdris, insanlara yazıyı öğreten ilk peygamberlerden biridir. Aynı zamanda terzilik yaparak kıyafet dikmeyi öğretmiştir. Onun zamanında insanlar hayvan postlarını kullanırken, Hz. İdris, kumaş dokuma sanatını geliştirerek insanlara giyinmenin yeni yollarını gösterdi. O ilmin ve sanatın peygamberi olarak da anılmıştır. Yazının gelişmesiyle toplumlar arasında bilgi aktarımı başladı ve medeniyet inşasında önemli bir dönüm noktası yaşandı. Hz. Musa, Firavun'un sarayında büyümesine rağmen halktan biri olmayı, zorluklarla baş etmeyi ve hayatın gerçeklerini öğrenmek için yıllarını çobanlık yaparak geçirdi. Bu süreçte doğayı yakından gözlemledi, hayvanları anlamayı öğrendi ve sabırla sürüsüne rehberlik etti. Çobanlık sadece bir meslek değil, aynı zamanda liderlik ve sorumluluk duygusunu geliştiren bir yaşam tarzıydı. Hz. Süleyman, peygamberlik görevinin yanı sıra bilgelik ve adaletli yönetimiyle tanınan büyük bir kraldı.
Ancak o sadece bir yönetici değil, aynı zamanda büyük bir inşaat ustasıydı. Onun döneminde saraylar, tapınaklar, su kanalları ve köprüler gibi büyük yapılar inşa edildi. Hz. Süleyman bu inşaatların sadece yönetimini üstlenmekle kalmadı, bizzat planlama ve tasarım süreçlerine de dahil oldu. Onun liderliğinde yapılan yapılar, mimarinin ve mühendisliğin nasıl geliştiğini gösteren eşsiz eserlerdi. Hz. Zekeriya marangozdu ve ağaç işçiliğinde ustalaşmıştı. El emeğiyle çalışarak rızkını kazandı ve ümmetine geçimin helal yollardan sağlanması gerektiğini öğretti. Onun bu dürüstlüğü Allah katında makbul bir kul olmasını sağladı. Hz. İsa, Allah'ın izniyle hastalara şifa vermesiyle tanınan bir peygamberdi. Tıp bilgisini insanlara aktardı ve hastaların iyileşmesi için dua etti. O, sadece manevi bir lider değil, aynı zamanda insanlara sağlık konusunda da rehberlik eden bir peygamberdi. Hz. Muhammed, genç yaşlarında çobanlık yaparak sabrı ve merhameti öğrendi. Daha sonra dürüst bir tüccar olarak ticaretle uğraştı. Ticaretinde güvenilirliğiyle tanındı ve El-Emin unvanını aldı. O, çalışkanlığıyla ümmetine örnek oldu. Peygamberler hayatlarını sadece ibadetle değil, çalışarak ve topluma hizmet ederek geçirdiler. Bugün onların öğretileri hala geçerliliğini koruyor. Lüks içinde yaşamadan alın teriyle kazanan bu elçiler, çalışmanın en büyük ibadetlerden biri olduğunu gösterdiler.